Bilmiyorum neredeyim Ne haldeyim Ben kimim Ayrılırken kimliğim Adresim sende kalmış Tebessümü yüzüme Çok görüyor matemim Güldüğümü gösteren Tek resim sende kalmış Akların kaybolduğu Bengina ahenk buldu. Toprağın kadayine ağba hayat doldu. Bir gül için bülbülün saçlarını yoldu. Aşkın arman oldu o mevsim. Sende kalmış. Nerede o çocuksu? O şımarık hallerim. Saçların hasreti tanımayan ellerim Rengarenk rüyalarım Toz pembe hayallerim Tekminleşem, sevincim, hevesim Sende kalmış Ayıplama, kınama Kahveye gidiyorsam avunabilmek için bir tavla atıyorsam Garson çay uzatırken ben aklımda diyorsam sende kalmış demektir. Ladesim sende kalmış. Dostlar da muhabbeti kestiler. Lüzum da yok. Zaten senden ziyade sohbetim, sözüm de yok. Sen dönmeden kimseye bakacak yüzüm de yok. Aynalarda kendimi göresim sende kalmış. Sende kalmış umudum Saadet çağım sende Sende kalmış huzurum Tüten ocağım sende Sende hayat kaynağım Duygu menbaım sende Can diyorum sana Can kafesim sende kalmış Allah'ım düşmanımı düşürmesin bu zafa. Sen her noksanımı, mecburum itirafa. Hangi şarkıya girsem, notalar doğru mi pa? Sol diyorum sana, sol la sesim sende kalmış. Gel Tanrı'ya borcunu teslim etsin bu yürek. Tez gel ki en kazımı kapatsın kazma kürek. Kelime şahadet getirmem için gerek. Son diyorum sana. Son nefesim sende kalmış.